Suyu nereden alınır onu göstereceğim. Ama ben aldım yani. Ama siz de yeniden alın yani. Ben de gözükmüyor ama siz alın. O zaman geçelim. İlk öncelikle hemen buradan gidelim. Bakın. İlk önce buradan gidebilirsiniz. Buradan alın. Buradan alacaksınız. Buradan alın, tamam mı? Buradan alacaksınız. Ben de gözükmüyor yani. Bakın şuradan. Şuradan. <coughs> Ben de gözükmüyor. Siz ama alın yani buradan. Ondan sonra ama yani bundan yoksa alamazsınız. Ama şuradaki, bakın şuradaki hemen ay bakın şuradaki yere.